Herkese selam. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Wild Rift'in turnuva etkinliğiyle karşınızdayım. Sonrasında bir vlog patlatmayı düşünüyorum. Vlog falan çektim size. Tabi bunları yorumlar kısmına belirtirseniz çok sevinirim de. Her şeyden öte son maç arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir etkinlik oldu. Turnuva da aynı şekilde kendi açımdan söyleyeyim. Bayağı eğlendim. Zaten videoda da bunu söyledim. Açıklama yaptığımız bir şey de mevcut. Ama ondan önce ufak bir spoiler vereceğim ve çekiliş duyurusunda bulunacağım size. Arkadaşlar hem ee, son maça özel bir pentamenta bir şeyler falan var. Maç gerçekten keyifliydi. Son böyle kapanışa uygun da like ile kapattık maçı. Valla <laughs> neyse diğerini zaten maçta görürsünüz de ben çekilişi söyleyeyim. Çekilişimiz Discord üstünde. on tane kostüm kodu dağıtıyoruz. Discord'a gelin arkadaşlar ki kaçırmayın. Discord'da çekiliş e, bölüm var arkadaşlar. Ve gelerek zaten bize de sorarsanız biz size yardımcı oluruz. Şimdi daha fazla uzatmayalım ve maça geçelim. Herkese şimdiden keyifli seyirler.
Evet, orta koridorda zaten erken oyunda Kassadin her türlü ittirecek. Heh, sesimiz de geldi. Oo, alt koridorda yalnız Olaf'la bayağı iyi bir şey başladı derken Karma'dan çok iyi rotasyon ve çok iyi ulti geldi orada ve skorların ikisi de Karma'da kaldı. İşte Kassadin orta koridor almanın da bir dezavantajı aslında bu. Üst koridorda düşen var mı? Garen düşmemiş ama yani düşse <laughs> daha iyiymiş. Bayağı plaka gitti üst koridordan. Kassadin de rotasyon yapmış ama Kassadin'e yaramıyor tabii ki böyle şeyler. Karma çoktan orta koridora gelmiş durumda. Kassadin daha üsse yeni dönüyor. Ee, orta koridorda problem çıkacak. Yani en azından biraz kaybedecek Kassadin. Aha. Güzel dodge. Oğlum Sett ne biçim vuruyor lan? Sett bayağı fazla vuruyor. Baksana Sett'e ya. Çok sinir bozucu. <laughs> Aha. Trix yakalandı. Sıçrası da yok aslında ama kovalamayı tercih etmediler orada. Şimdi ejderler, alametler falan çıkıyor. O dakikaya kadar zaten çok bir şey olmuyor genelde derken. Oy, arka tarafa çok iyi hasar. Bu arada Karma Jhin de çok sinir bozucu ya. Yani alt koridor ikilisi olmasalar bile genel anlamda Karma Jhin bayağı problem. Takım savaşı öncesi falan. Alamete giriyor yalnız kırmızı takım. Şimdi Karma Ezreal'a yakalandı. Bayağı da hasar vuracak orada. Hatta belki öldürebilir bile. Oo, biraz kötü bir sıçra geldi. Bakalım Ezreal düşecek mi? Düşmedi tutuştura. Bir canı kaldı resmen. Braum arka tarafta Karma'yı öldürmeyi başarıyor. Sanki hiç gerek yoktu sıçraya ama olsun. Nice try diyelim buraya. Yalnız arka tarafta yine bir savaş çıkmış. Olaf orada Sett'le kapışıyor. Braum şimdi yükü bıraktı. Şimdi Lilia'nın üstüne sıçrayla Bambi orada skor almayı başarıyor. Bambi'nin Olaf'ı da gerçekten bir farklı yani. Orada erikleri değdi. Oha, full can oldu lan. Evet, Karma geldi buraya. Burayı almayı başardılar. Ezreal oradan kaçabilecek mi? Kaçmayı başardı. Oyun acayip şey gidiyor. Ortada böyle bir şey yok. Garen bir flash Q ulti falan yok mu ya? Aha ulti. Aha ultisi yokmuş. Oo, ama burada ne oldu göremedik ama Baha üste dönerken sanırım Garen koşup onu öldürdü. Burada da ejder alınıyor ama Jhin ulti açtı. Ejderi almayı başaran kırmızı takım oluyor. Üst koridorda Garen bu dakikadan sonra <clears throat> bayağı bir problem yaratabilir. Çünkü e, dakikalar ilerledikçe sonuçta sete karşı gücü artan bir şampiyon Garen. Oo, Lilia'dan acayip iyi bir sleep geldi ama kimse ölmüyor. Of, çok iyi oynadı burayı Lilia ama maalesef yeterli olmuyor. Herkesin canlar bir kaldı resmen.
Oo, Baho'dan birebir de skor geliyor. Garen orada üsse dönmüyor. Yani dönmemiş büyük bir ihtimalle ve Baho bunu cezalandırıyor. Ama Creed de Baho'yu mu cezalandıracak derken bakalım orada büyük bir ihtimalle düştü mü Baho? Baho? Baho! Orada. Oo, Heartsteel'dan gelen canla hayatta kaldı. Acayip iyi bir oyun. Oy deme deme deme. Çok iyi oyun. Ee, arkadan kimse gelmiyor. Bambi? Öldürdü mü? Soraka? Hayatta tutuyor. Onu da öldürdü. Soraka! Bu ne lan? Yürüyen Base ismini hak ettiğini bir kez daha bize gösterdi. Bu ne saçma bir şey lan. Bambi buraya da geldi. Yalnız orada oynayabilecek mi bakalım Baho? Ama orada susturuluyor ve ulti yiyip düşüyor. Yani Bambi'nin bir şey yapmasına gerek yok. Olaf alacakmış. Yanına da yürüyen base'i vereceklermiş. Takılacakmış. İnanılmaz öne geçti şu an. sekiz bin beş yüz altına sahip. Rakip ormancı beş bin beş yüz, üç bin altın fark var. Daha dakika dokuz. Yani inanılmaz saçma bir fark var ve yanında da Soraka'sı olduğu için ekstra güçlenmiş oluyor aslında. Ama işte Soraka banlamak lazım bu adama. Sonuçta adam Soraka'yı oynuyor yani. Aha Kassadin. Güzel oyun. Karma oradan çıkmayı başarıyor mu? Yok, Soraka'ymış o, özür diliyorum. Burayı oynayacaklar mı? Mavi güçlendirmeyi alıyorlar. O da Word. Arka tarafta Kassadin yakalandı. Bambi ultisini kullandı. Bambi onu öldürmeyi başarıyor. Yürüyen Base onu tutacaktır içeride. Çok fazla hayatta kaldı ama yeterli olacak mı emin değilim. Garen arka tarafta Braum'u da öldürmeyi başaracak. Yalnız arka tarafı kaybediyorlar. Garen Ardo Braum'u kesmeye çalışırken dörtte dört yapan bir Ezreal var. Orada Penta gelebilir mi? beşinci maçta Penta mı göreceğiz? Ezreal orada Garen'i öldürürse eğer Penta gelecek. Bakalım kaçmayı başaracak. Ver lan Penta'yı. Gel buraya. <laughs> Ezreal E'si gelmedi mi? Geldi. Penta'yı ver. Penta lan çaldı. Aa! Ayıp ayıp lan. Aa!
Bir şey diyeyim mi? Ben Ezreal olsam derim ki Lilia'ya. Kardeşim hayırdır, az önce sen bu maça çıkamıyordun ben olmasam. Kai'Sa ile ben taşımasam derdim. O yüzden de burada oynamıyorum işte. İzliyorum. Ama bir anda Ezreal'da saçma bir seviyeye çıktı. Tabii ki Olaf daha güçlü hala. Ama sonuçta Olaf'ın Ezreal'ı yakalaması da bir hayli zor. Karma'nın ultisi orada boşa gidiyor. Of. Ne biçim vuruyor ya Karma. Şu an bir anda mavi takımın işi zor. Rabadon aldı direkt Lilia. Direkt ikinci item Rabadon. Uzun zamandır görmemiştim. Şu an yalnız Kassadin biraz sıkıntı yaratabilir derken orada bir şey olmadı. Yalnız Karma da iyi vuruyor harbiden ha. Şu an kırmızı takım gerçekten bayağı öne geçti ya. O Ezreal'da kalması sıkıntı oldu skorların. Ve oyunun uzaması demek olabilir bu. Oyun uzadığında da Kassadin bambaşka şeyler yapabilir. O yüzden kırmızı takımı bayağı avantajlı görüyorum ve sol tarafta kitle kontrol yok. Kitle kontrol olmaması demek Kassadin'in istediği gibi oyun oynaması demek. Bu da çok büyük bir problem oyunun ilerleyen dakikaları adına. Yani nasıl bir çözüm bulacaklar gerçekten bilmiyorum. Hiç kitle kontrolleri yok. Sadece Soraka'nın silence'ı var. Onu acayip güzel şekilde atıp Kassadin'i öldürmeleri lazım. Başka bir çıkış yolu yok bu oyunun. Eğer ki bir de Zhonya alırsa derken burada Jhin yakalanıyor. Oğlum Lilia ne biçim vuruyor? Bu ne ya? Bu ne? Ee? Ya bu arada Garen falan da önde ama herhangi bir şekilde kullanamıyorlar onu. Hiçbir şekilde.
Aslında Garen Kassadin'i öldürür. Aha! Kötü yakalandı Kassadin. Sıçrası da yok Kassadin'in. Aa! Oo, orada Kassadin Garen'i görmeden ulti attığı için burada düşen isim oluyor. Yalnız Jhin yakalandı bir anda derken oradan da bir şey çıkmadı. Şimdi Garen'in buraya gelmeyip alt koridoru ittirmeye devam etmesi lazımdı bence. Orayı ittirip bir şeyler yaparlardı ya da Baron'a girmek istiyorlar büyük bir ihtimalle. Hani aniden bir Baron gelirse diyeceğim. Sett çok iyi bir noktadan geliyor. Yani bu Baron biraz olacak gibi değil. Üst koridordan bayağı minyon gidiyor. Alt koridoru doğru düzgün ittiremediler. Bence burada mavi takımdan bir hata geldi. Ama bakalım bunu neyle e, sonuçlandıracaklar. Baron'a girmedikleri sürece kayıp alt üst koridorda Sett'i kovalıyorlar. Sett'i öldürebilirler mi emin değilim. Şimdi yavaşlatma geldi. Bağı da kurdu orada Karma ve Sett'i de öldürmeyi başarıyorlar. Burada mavi takımdan kesinlikle ve kesinlikle güzel bir oyun geldi. Şimdi Lili'ye uyutuyor orada arka tarafta. iki üç kişiyi. Lili'ye bir şeyler deniyor. Oradan da olmadı bir şeyler. Garen şu an gerçekten bayağı tank. Üçüncü eşyasına doğru gidiyor. Çok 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 tank. Onu öldürmekte bayağı zorlanacaklar. Ee, hasar konusunda da zaten bir şekilde hasar çıkartıyor Garen'i, hepiniz biliyorsunuz. Evet, Kassadin'in Zhonya'da bitti. Eyvah eyvah. Bu arada vallahi var ya, hani şu an şu maçın beşinci maça uzayacağı, bana deseler ki ya şöyle bir seri izleyeceksin, beşinci maça uzayacak, maçlarda çekişmeye gidecek, hayatta inanmazdım ya. Ciddi söylüyorum. Aha, Bambi. Bu çok riskli. Onu kovalıyor. Ultisini de kullanacak şimdi. Önüne gelene vurması lazım Bambi'nin. Herhangi bir şey kişi fark etmeksizin sürekli hasar vurması lazım. Aynen öyle Bambi. Arka tarafta Lilia da düştü. Ama Lilia düştüğü gibi diğerleri de ölüyor. Yürüyen base. Nereye yürüyorsun? Yürüyen ne oldu artık bu? Yürüyen ölüm mü <laughs> nedir artık nedir bilmiyorum. Ezreal'ı yakalamakta çok zorlanıyorlar. Gördüğünüz gibi tabii ki Lilia'yı yakaladılar ama her şeylerini attılar. Burada da Ezreal, Braum hayatta kalan isimler. Ama tabii ki burada Ejder'i alan taraf e, Olaf olacaktır. Sonuçta çarpı var.
Şu an Garen'in tanklığının farkında mısınız? Gargoyle'ı var. Doğanın kudreti var. Birazdan Sterak alacak büyük ihtimal. Heartsteel var. Acayip bir şeye dönüşmüş durumda şu an. Yani Kassadin'in acilen olması lazım. Kassadin böyle giderse oyun e, yani Kassadin olamadan oyun bitecek. Üf. Üf. Karma da iyi vuruyor. Üf. Yalnız kadime başladılar burada direkt. Oy, Karma'nın hasar ne? Orada çok güzel bir ulti geldi Garen'den. Çok mantıklı. Şimdi E yeteneğini kullanırsa belki düşürebilir Lilia'yı ama düşürmedi. Burada Garen ölse bile arka tarafta ejderi almaları bence iyi olabilir derken Olaf da buraya dahil olmuş. Seti kovalıyorlar şimdi. Arka tarafı kovalıyor Jhin. Bakalım Creed orada skorları alabilecek mi derken herkes bir can kaçtı. Arka tarafta Kassadin ejderle boğuşuyor. Kassadin ne yapıyor? Ejderi almaya çalışıyormuş. Ya da bir şey mi? Yok. Birine de dalmıyor. Ne yapmaya çalışıyordu acaba? Oğlum Karma içeriye hiç kimseyi sokma. İnanılmaz saçma bir hasar var Karma'nın şu an. Bildiğin oradan geçirmedi kimseyi. Arka tarafta Garen de Lilia'yı kovalıyor. Büyük bir ihtimalle Garen'in ölmesi önemli bile değil burada. Sonuçta Kadim Ejder'i almak çok daha değerli ve Kadim Ejder'i almayı başarıyor mavi takım ve maçı kazanmak için büyük bir adımı atmış oluyorlar. Daha Garen dediğim gibi tanklığını tanklık katmaya devam edecek. Arkasında sonuçta Soraka'sı da var. Biraz daha büyü direncine ihtiyacı olabilir orada. Hem Lili'ye hem Kassadin'den gerçekten iyi hasarlar yiyor. Evet, Baron'a da başladılar burada. Karma hasarları vurmaya devam ediyor. Şimdi ulti geldi. Karma'nın canı çok azaldı ama tabii ki orada Soraka'sı var. Onu dolduracaktır. Creed arka taraflardan bir şeyler deniyor derken Kassadin'i yakalıyor. İşte ne dedik oyun başında? Garen'in Kassadin'i yakalaması lazım. Kassadin Garen'e yakalanmazsa bu oyunda çok rahat eder dedik. Olaf şimdi sıçrayla içeri girdi ama ölmüyor. Baksanıza Ezreal ona vuruyor ama hiç fark etmez. Yürüyen base resmen sadece onu dolduruyor derken arka tarafta Sett kalmış hayatta. Ama önemli değil çünkü mavi takımda herkes yaşıyor ve burada artık oyun bitebilir. Bakalım, minyon dalgası da var ve burada Lilia minyon dalgasını temizleyemezse sıçrasıyla vesairesiyle burada oyun bitebilir. Garen'in kesinlikle öne geçip orada Lilia'yı geçirmemesi gerekiyor. Bakalım bunu yapabilecekler mi? Büyük bir ihtimalle yapacak. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi minyon dalgasıyla beraber oyunu bitirmeyi başarıyorlar ve mavi takım üç iki kazanmayı başarıyor. Mutlular gördüğünüz gibi. Yani bence hak ettiler. Kesinlikle hak ettiler. Oyun gitti dediğimiz yerde Karma'nın Ejder'de yaptığı taşıyayım üç iki kazanalım dedi resmen. Harbiden helal olsun. Tebrik ediyoruz. Ee, Vahit de bu arada serinin bazı maçlarında çok iyi oynadı nişancıyla. Hiç beklemediğim performanslar. Kesinlikle. Helal olsun valla herkese. Ee, iyi oyunlar izledik. Ve bakalım e, şimdi Batu'ya geçeceğiz. Batu sizlere anlatır.
Evet, geldim buraya. Sizin de elinize sağlık. Elinizden geleni yaptınız. Bence gerçekten yakın bir mücadeleydi. Hani karşı takım mı kazandı, siz mi verdiniz? Bu soruları ara ara sordum. Ama cidden elinize sağlık. Takım adına senden de Şima bir iki söz alalım. Sonra etkinliği bitirelim.
Takımın kaptanı olarak takımı artık bir kapatma kararı aldım. Ben tutayım. Takımı bir kapatma kararı aldım arkadaşlar. Bu son maçlar satışlardan sonra. İşin şakası bir yana e, gerçekten çok eğlenceli, güzel maçtı. Hani kaybetmek kaybetmek e, çok da bir şey ifade etmedi şahsen kendi adıma. Çünkü gerçekten eğlendiğim güzel bir maçtı. Herkesin hem kendi takımın hem de rakip takımın eline koluna sağlık demek istiyorum. Nasip değilmiş. Bir sonraki eventte artık intikam mı alırız? <laughs> Yine kaybeder miyiz bilmiyorum ama yine eğleneceğimizi biliyorum. Herkese tekrardan eline sağlık.
Valla ben topluca bu arada hepinize teşekkür edeyim. Çünkü gerçekten keyifli mücadeleler izledik. Mühim olan dediğin gibi eğlenmek ve keyif almaktı. Ama bizim oyunumuzun doğasında da bir rekabet var. Bence onu da sonuna kadar yaşadık. O yüzden katıldığınız için, bizle olduğunuz için size teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün alana gelen, turnuvaya katılan, bizimle sohbet muhabbet eden tüm oyuncu arkadaşlarıma ekstra teşekkür ediyorum. Yapımda ve yayında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çerez'e de orada ayrı bir G G teşekkürler. O da bugün sabahtan beri erken geldi, yayını açtı. Aynen. Ve son olarak da bizi ekranlarında izleyen, buradaki arkadaşlarımız gibi sonuna kadar kalıp tüm mücadeleyi gören herkese teşekkür ediyoruz. Bu eventlerimizin ilkiydi. Daha fazlası olacak. Elimizden geldiğince Wild Rift tarafında da farklı farklı renkleri size göstermeye, sizinle birlikte olmaya devam edeceğiz diyorum. Şimdi topu yayını kapatması için Çerez'e paslayayım. Biz de burada hep birlikte bir görüşürüz muhabbeti yapalım. Oradan da dağılırız. Tekrardan teşekkürler. Görüşürüz.